Selam YouTube, herkese merhaba. Yeni bir günden herkese selamlar olsun arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Euro Truck Simulator 2'deyiz. Arkadaşlar bugün neredeyiz? Tabii ki de hemen bakalım. Arkadaşlar bugün Tokat Otogarı'ndayız. Tokat Otogarı'ndan toplamda 269 kilometre yol gidip Malatya'ya gideceğiz arkadaşlar. Malatya Otogarı'na gideceğiz. Hemen altımızdaki araca baktığımız zaman gördüğümüz gibi peronda sıramızı bekliyoruz arkadaşlar. Aracımızı park ettik ve aracımıza baktığımız zaman arkadaşlar aracımız Setra. Setra'nın çift dingilli versiyonlarından arkadaşlar. Hemen bakın burada da gördüğünüz gibi Malatya Zafer Turizm'in skini var. Arkadaşlar otobüsün modu, skini, harita modlarının hepsinin yapımcıları tabii ki de her zamanki gibi oyuncuyuz biz. Buradan kendilerine çok teşekkür ederim. S517 HDH arkadaşlar araç. Böyle baktığımız zaman ufaktan bir modifikasyon yaptım arkadaşlar. İşte jantlar, lastikler, altlara işte paçalıklar. Ondan sonra şuraya bir oben koydum işte. Bir dakika, tam gösteremiyorum. Evet, şuraya bir oben koydum arkadaşlar. Güzel bir araç. İçine geçelim. Ufaktan bir peronumuza yanaşalım. Yolcularımızı alalım ve seferimize başlayalım. Şöyle arkadaşlar, kendi peronumuzun olmadığını gördüğüm için direkt Ali Osman Ulusoy'un peronuna yanaşıyorum. Yani 6 numaralı perondayız. Ufaktan vurmadan yanaşalım ve kapılarımızı açıyoruz. Aracımız bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapı içlerinde bakın Setra yazıları falan. Çok güzel olmuş. Ellerinize kollarınıza sağlık arkadaşlar. Harikasınız. Ağır abi yazıyor altta da. Evet beyler, yolcularımıza bakalım. Yolcularımız binmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yolcularımız da bindiğine göre çok fazla bekletmeden o zaman yola çıkalım.
Sayın konuklarımız, şehirler arası yolcu taşımacılığında huzur, emniyet, güven ve konforun simgesi haline gelen aracımıza hoş geldiniz. Otobüsümüz, cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak üzere açık tutabilirsiniz. Seyahatiniz süresince açık büfe ikram servisimiz hizmetinizde olacaktır. İsteklerinizi yolcu panelinde bulunan kırmızı çağrı butonuna basarak kabin görevlimize iletebilirsiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden dolayı oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız. Kaptan, kaptan yardımcımız ve kabin görevlilerimiz siz yolcularımıza iyi yolculuklar dileriz.
Araçta çok güzel ses var arkadaşlar. Motor sesi mükemmel geliyor. Havalı kornamız yok. Normal kornamız var.
Aa, boşsa arkadaşlar şöyle sağa atalım kendimizi. Maşallah araç rampada bile sollama yapıyor. Bu arada arkadaşlar beni ilk defa izliyorsanız ismim Gökhan. Kanalımın adı KDL. Soyadımdaki A harflerini çıkarttığım için, yani soyadım Akadal. Soyadımdaki A harflerini çıkartarak kanalımın ismini gördüm. Buldum. Gördüm. Bazen heyecanlandığımdan dolayı, bazen de şu anki olduğu gibi oruçlu olduğumdan dolayı kelimeleri yutabiliyorum veyahut da yanlış söyleyebiliyorum. Ondan dolayı sizden özür dilerim. Ve bu videoyu ilk defa izliyorsanız hoş geldiniz. Gerçekten hoş geldiniz. Uzun zamandır YouTube'la uğraşmaya çalışıyorum. Uzun zamandır dediğim de 5-6 ay falan oldu işte. Bunun zaten 4 ayı bilgisayarım bozuktu. 4 ay video atmayınca arkadaşlar YouTube algoritmaları beni çok kötü fena etkiledi ve şöyle YouTube videoları önermiyor arkadaşlar. Yani önermediğinden dolayı da saatte bir kişi falan izliyor beni. Olsun ya, o da iyidir. Elbet bir gün önerecek YouTube. Ve bu videoları <laughs> eskiye dönüp baktığımızda güleriz. Saatte bir kişi izliyordu falan deriz. Şu an gerçekten de öyle arkadaşlar. Saatte bir kişi falan izliyor. Normalde her videoda abone olun diyorum insanlara ama genelde kimse abone olmuyor. Daha çok abonelikten çıkıyorlar. Çünkü YouTube kanalındaki videolara baktığınızda MMORPG oyunları falan var. Ve bu MMORPG oyunlarını seven arkadaşlar YouTube kanalıma abone olduklarından dolayı böyle simülatör oyunlarını gördüklerinde izlemek istemiyorlar. Ve otomatikman da abonelikten çıkıyorlar. Ama sen bu videoları izlemeyi seviyorsan ve sadece bu videolar için geldiysen ben her gün düzenli olarak artık böyle videolar atıyorum. İzlemek istersen de ben her gün buradayım. Beklerim kanalıma. Abone olursan, videoyu likelarsan, ne bileyim videoya yorum atarsan sevinirim. Bu indirdiğim modların hepsini aşağıda açıklamada paylaşıyorum. Sizler de benim gibi oynamak isterseniz diye. Benden bu kadar. Böyle bir insanım ben de. İşte bir şeyler yapmaya çalışıyorum kendi çapımda. Dediğim gibi beni ilk defa izliyorsan hoş geldin.
Ve yolculuğumuza devam ediyoruz. Böyle dışarıdan gösterirsem ve ben böyle gösterince genelde kaza yapıyorum. Göstermeyin. <laughs> Bak şöyle dışarıdan da çok güzel gözüküyor otobüsümüz. İleriden sağdan gireceğiz. O yüzden ben şöyle kendimi sağ tarafa atayım. Şöyle rotarları açabiliriz. Kameramızı düzeltelim. Solda kimse yok. Sivas. Sivas'ın yollarına. Şöyle arkadaş sollayalım. Selam abi. Kullandığım arkadaşlar direksiyon modelini söyleyeyim size. Logitech GT Driving Force. Bu G27'lerin, G29'ların, G25'lerin ilk versiyonlarından arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 yıldır falan benimle birlikte, 10 yıl önce almıştım. 10 yıldır da bana mısın demiyor ve hala da tüm tuşları olmak üzere hepsi çalışıyor. Maşallah. Logitech adamdır. Aslında bir tane G29 almak istiyorum. Kendime bir tane bir oyuncu koltuğu almak istiyorum. Şu an cep telefonunun kamerasıyla bu videoları çekiyorum. Cep telefonu kamerası değil de şöyle bir kendimizi sağa atalım. Normal bir kamera almak istiyorum. Ama tabii işte bütçe meselesi. O yüzden de onlara çok fazla giremiyorum. Dediğim gibi ekran kartım bozulmuştu. İşte bilgisayarım bozulmuştu. Ekran kartı yapmış içinde. O yüzden yeni bir sistem toplamak zorunda kaldım. Şu an onların borcu falan filan var işte arkadaşlar. Bekliyorum. Borçlar bitince elbet ekipman bir şeyler yaparız. Her şeyde bir hayır vardır. Her şeyi aynı anda yapamayız. Ki günümüz Türkiye'sinde bunları yapabilmek bile büyük bir başarı bence.
Ya Twitch'te aslında oyun oynamak istiyorum. Hani böyle şu an telefona bakarak sizlere bir şeyler anlatıyorum ama şu an karşımda kimsenin olmadığını biliyorum ve yani evet, siz bu videoyu izleyeceksiniz. Belki de yine 10 kişi izleyecek 10 saatte. Belki de 100 kişi izleyecek. Bu sefer YouTube önerir, bilemiyorum ama yani Twitch olsa en azından canlı canlı konuşurduk falan. Twitch'te de canlı yayın yapmak istiyorum. Hani beraber böyle otobüse bir yere giderken sohbet, muhabbet, gırgır şamata yapmak istiyorum. Kendimi daha iyi anlatabileceğimi düşünüyorum orada. Ama hiç canlı yayın tecrübem olmadığı için de bir yandan da korkuyorum gerçekten. Yollar çok güzel değil mi ya? Bu arada ETS2'de böyle roleplay şeklinde arkadaşlar galericilik falan yapıyorum. O videoyu da izlemek istiyorsanız sağdan kartlardan izleyebilirsiniz. En son bir tane Honda Type R aldık. Motoru yandı arkadaşlar. Arıza verdi motoru. Onun bakımını falan yapacağız. Şöyle, abi gelme gelme. Gelme gelme. Gelme, gözünü seveyim. Gelme. Ha, iyi var, yırttık. Biraz heyecanlı ve bir şeyler anlatmaya başladığımda stres yaptığım için terliyorum. O yüzden alnımı falan sildim. Kusura bakmayın. Buradan soldan döneceğiz. Şöyle bir rotarder açalım ya. Hiç rotarder açmadık bu arabayla. Tüm yol boyunca neredeyse. Böyle 2'ye alalım. 2 ile kaldırırız arabamızı. Durumlar böyle beyler. KDL kanalı bu şekilde işte kuruldu ve devam ediyor. İnşallah daha iyi yerlere, daha güzel şeyler yaparız. Geliriz. Bilmiyorum. Göreceğiz zamanla. Malatya'ya giriş yaptık beyler. Buradan da Malatyalı tüm dostlarıma selam olsun. Renault çekicisi galerisi keşfedildi. Şöyle solda gözüküyor otogarımız. Şu fabrikaya geçtikten sonra galiba. Evet. Bu fabrikanın içine giriyor bu yol. Şuradan duralım ve bekleyelim.
2'de kaldıralım. Evet kalktı. Aa, niye kırmızı ya? Orada yeşil yanıyordu. Ben sola bakarak kalkmıştım. Yanlış bir şey yaptık herhalde. Neyse. Teknik hatalar olabilir. Otogarımız sağda mı solda mı kalıyor? Tam karşımızda kalıyormuş arkadaşlar. Evet, solumuzda. Şöyle. Burası çıkış bölümü galiba. Duyuyorum sesi ya. Abi çok iyi değil mi? Bu arada durduğumuza göre dıştan otobüsümüzü gösterebiliriz arkadaşlar. Otobüsümüz çok tatlı ya. Kırmızı beyaz skinlerimiz. Şöyle. Ve girişimizi yapıyoruz arkadaşlar. Hemen bir peronlarımıza bakalım. Metro, Kamil, Medine, Safran, Malatya Zafer. En sonda arkadaşlar bizim peron. Oraya kontur çekmiş. Heh, yok çekmemiş. Böyle 12. perona doğru girişimizi yapalım arkadaşlar. Biraz daha alalım.
Ve kapılarımızı açalım, yolcularımızı indirelim. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki seferimizde görüşmek üzere. Arkadaşlar siz de videoyu izlediğiniz için buraya kadar benimle sıkılmadan benim muhabbetimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda yani yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Çıkarken de abone olmak isterseniz aşağıdan kırmızı butondan abone olabilirsiniz kanalıma. Kendinize çok iyi bakın. Hiçbir şey için üzülmeyin.